2 gün öncesinde ben fark ettim ki bu hayvan rahatsız. Yemden düştü, yatıyordu. Gidip kaldırmaya çalıştım, maalesef kalkmadı, titreme vardı. Hemen veterineri çağırmak zorunda kaldım. Veteriner gelmeden tuzlu bir ayran içirdim, artı soğuk suyla yıkadım. İlk yaptığım müdahale. Bizim köyde 10 günden beri bu 3 gün hastalık meydana geldi. Şimdi 4 tane büyük baş hayvan ölmüştür. 20 civarı yerdedir, hastadır.
Hayvanlar aynı da yemden kesildi, veterinere getirdim. 3 günlük hastalık diye tedavi yaptı.
Tamam. Kaç hayvanınız vardı? Kaçı öldü? Kaçı
3 tanesi vardı. Birisi öldü, ikisi de hastalık geçirdi.
Tedavileri devam ediyor.
Tedavileri devam ediyor ya.
Diyorsan abim gile bir iki tanesi hasta, bir tanesi de öldü. Ben yaşına mı bakayım?
Yok, ağzı içinde bir yara falan var mı yok mu ona bakıyor.
Ha.
Muhtarım çok şükür hani bu bayağı rahatlatmış.
Yo, bu atlatmış gibi geliyor. He.
Evet. Geçmiş olsun.
Çünkü ben erken uyandım. Evet.
Sadece büyükbaş hayvanlarda yani sığırlarda görülen bir hastalık.
Hı hı.
3-4 yılda bir dalga halinde böyle gelip hayvanları rahatsız edebiliyor. Sokucu sineklerle bulaşıyor.
Aynen.
Yüksek ateş, 40, 41 hatta 42 dereceye kadar yükselen yüksek ateş, hayvanın aniden iştahtan kesilmesi, kulaklarını aşağı indirmesi, ağızda burunda akıntının gelmesi. Hastalığa karşı sineklerle mücadele önemlidir. Sırtına ilaç dökebilirsiniz. Ağrı kesici varsa evde ağrı kesici yapabilirsiniz.
Doğru.
Kaç gündür bu hayvan rahatsız?
Bu dün sabah erken ama aniden yemden kesildi. Hemen veterinere getirdim, tedavi yaptım.
Aniden yemden kesildi. Tedavi yaptınız.
Tedavi yaptım.
Tamam
Ben yumrularına bakıyorum şişkinlik var mı yok mu?
Tamam. Tamam.
Ya yok yok, bu hastalık hocam, sarılıktan yemden şey, aniden yemden ağzını kaldırdı şeydi.
Gibi değil bu. Yok yok. Aynen bu da. Evet.
Çalışmıyor dedi. Zaten dedi bu şey gitmiyor kadar bir
Ateş yükseldiğinde midede çalışma durur.
sıkıntı var, çalışmaz dedi.
Tabii tabii durur. Hayvan iştahı azalır.
Akşam ateşi yüksek.